Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar ben bugün e, videom yoktu. Ve evimi temizleyecektim. Zaten her gün temizliyoruz da. Dedim e, hem temizlemiş olurum hem de video çekmiş olurum dedim. Şimdi e, evimi temizleyeceğim. Tozlarını alacağım. E, süpüreceğim. Zaten her gün bu evde yaşadığımız için her gün süpürüyoruz, her gün temizliyoruz. Yani gidecek bir dış, içeri yok, dışarı yok diyen hesabı. Dışarılara fazla gidemiyoruz. Bazen yağmur yağıyor, bazen soğuk oluyor, bazen fazla sıcak oluyor. Sıcak olursa da bahçemize gidiyor. Orada komşularımızla beraber bir şeyler yapıp yiyip içiyoruz. Çayımızı yakıyoruz. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi ben evimi temizleyeyim sizle beraber. Bakalım bakalım nasıl bir ev temizleyeceğiz. Hadi ya Allah, ya Allah, ya Bismillah diyelim. Ben çekirdek çitlediğim için ne kadar da dikkat edersem edeyim yine de çekirdekler yerlere dökülüyor. Ee, Ben döke saça çitlemeyi seviyorum. Onu da geri kendim süpürmek zorunda kalıyorum. İşte öyle arkadaşlar. Süpürgem de biraz ağır. Bu mini süpürgeleri e, o zaman çok işittilerdi, övdülerdi. Mini süpürge almıştım. Bu da süpürmesi çok zor. Böyle insanın kolunu artıyor. Süpürgenin kendisi ağır. Ee, bunu sevmiyorum süpürmesini. Aslında çok iyi bir süpürge ama minilerin. Ama ben sevemedim çünkü çok ağır. İşte öyle arkadaşlar. O zaman sessiz dediler. Sesi fazla çıkmıyor. Öbür süpürgelerin sesi fazla çıkıyor. O yüzden sessiz dediler. Bunu aldık. Heveslendik. iki yüz elli lira para verdim buna ben. Pek de sevemedim yani. Yani parası yükseğine aldanmayın. Ee, onlar çok iyi diyorlar ama paranın yükseğine aldanmayın. Ucuz da olsa onlar da güzel süpürebiliyor. Yok, süpürge süpürmesine güzel. Şey gibi çekiyor ama ağır. Ben sevemedim yani.
Şimdi evin tozunu alacağım. Televizyonumu, şunlarımı, diye masamı. Ben mas benim masam cam masa olduğu için e, cam ilacını kullanıyorum. Cam sildiğimiz ilaçları kullanıyorum. Hadi beraber temizleyelim. Ama televizyonuma sıkmıyorum yani. Televizyonu sadece suyla e, bezi yıkıyorum, suyla siliyorum yani. İ, e, iz bırakmıyor. Şuralardan da el tuttuğum zaman el izi çıkıyor. Aslında bu cam bezini değiştireceğim ama işte kapı çaldı arkadaşlar. Kapımızın zili böyle üç defa çalar. Ondan sonra açarız. Zil basmadan açılmaz. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım. Yeniden açtım videoyu. Ee, Waterkokunun sesi gelmesin diye. Video kapalıyken de şu arka tarafın çilerini sildim. Yani dediğim gibi bu tarafa şey olmak istemiyorum.
Çünkü bu bezler sildiğin zaman arkasından kurulamaya gerek yok. Kendisi kendini bırakıyor. Kurutuyor. Leke bırakmıyor yani. Bak gördünüz mü? Cincik gibi oldu. Şimdi gelelim televizyonumuza. Şuraları sildim tele şey video kapalıyken arkadaşlar. Videoyu kapattığım zaman oralarını sildim. Zaten her gün siliyorum zaten. Çünkü biz masayı kullandığımız için. Şimdi televizyonumu siliyorum. Şimdi böyle bir sildim. Geri bezimi şöyle döndürüyorum içini. Bir daha siliyorum. Allah cillop gibi oldu. Zaten her gün siliyoruz da. Böyle silersen güzel oluyor. Şey, böyle böyle yaparsan o zaman güzel olmuyor. Hı. Şimdi televizyonumun yüzüne vurmayacağım gayrı. Bunlar da benim camlarımın içi. Torunlarım. Bunlarda toz yok. Ha yine de bir dolandırayım dedim.
Zaten her gün siliyoruz arkadaşlar. Bu evde yaşadığımız için her gün siliyoruz. Şu bezimi bir yıkayayım gelin. Bu toz bezim. Bunu da yıkayayım. Şuranın camını sileceğim. Yıkadım. Şimdi ilaçlı suyla silmiyorum. Sadece bu camın üstünü cam su şeysiyle siliyorum. Cam ilacıyla siliyorum. Televizyonları niye suyla siliyorum? Buralarda suyla siliyorum. Ben fazla ilaç bunlara e, kullanmıyorum yani. Şuramın camını da sileyim. Aynasını. Ha. Ben diyorum ki niye ben videoyu döndürüyorum da koltuklar görünüyor diyorum. Demek ki aynadan görünüyormuş. Şurada internetimizin şeysi. Bakın şimdi kendi kendine kurutacak arkadaşlar. Bu bezlerin özelliği o. Yani zaten temiz de yine de bir dolandırayım dedim. Bakın kuruttu cam kendisini, gördünüz mü? Cam kendini kuruttu. Yine de ben bir şöyle dolandırayım şunu. İşte de cam tutuyor. Şey, ayna yaş olmayınca da bez tutuyor. Da oldu. Şimdi gelelim. Şunun arkasını silelim. Bunu yerine yerleştirelim. Bunu da yerine yerleştirelim.
Burada da laptopum var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraların temizliği böyle. Yani fazla toz yok, toprak yok yani. Bunların yüzünü bayramda silmiştim. Çocuklar da fazla gelmiyor gayrı. Ee, zaten hafta sonu geliyorlar. Sonra yine bir daha silerim. Şimdiki video uzun olmasın. Şu bezimi ben bir daha yıkayayım gelin.
Bezimi yıkadım. Şimdi şu vitrinimin camını sileyim. Şimdi bundan sileceğim arkadaşlar. Şimdi de bundan kurulayacağım. Kurulamama gerek yok ama kurulamak istiyorum. Vitrinim de sallanıyor arkadaşlar. Şey çiçiyor. Şuraya bir şey yaparken çektiydik. O da vidasını mı kırmış, ne yapmış? Bu da yeniden sıkılanması lazım.
Vitrinlerimin içini temizledim zaten temiz içi. Aslında iç kısmı da temiz de. Yine de ben bir dolandırmak istedim. Vallahi cillop gibi oldu. Elizi değdirmeyin. Bu camlara elizi değdiği zaman şey olmuyor arkadaşlar, güzel olmuyor. Elizi kalıyor burada. Vallahi güzel oldu. Şimdi bir daha şu yüzünü geçeyim şöyle.
Bir daha yıkayayım gelin. Şu yüzünü bir daha dolandırayım. Tamam. Bu da çocukların kağıtları. Şu da arabaya attığımız fiş. Bu da lazım oluyor bazen. O yüzden tutuyoruz. Çünkü bazen belediye kabul etmiyor. Ceza meza geldiği zaman. Hı. Şimdi bir de camın önünü sileyim. Camın önünü sileyim. Ondan sonra yerin, yeri silmeyi çekmeyeceğim. Çünkü o zaman video uzun olur.
Ne bu? Bezlerimi yıkayayım, serim dışarıya kurusun. Havada nemli. Daha makinem boşalacak. Namazım kılınacak. Görüyorsunuz. Daha biraz da mutfakta işim var. Şöyle ben bir de mutfağa geçeyim. Önce namazımı kılayım.